Arkadaşlar size e, bugünkü videoda şey olduğunu göstermedim. Yorumlarda kim ne yazdığını. Şimdi göstereceğim arkadaşlar. Y T Studio'dan direkt. Bakın gitgide çoğalıyoruz. Görüntüleme bin iki, bin iki mi ne? Bu anlamadım. Ama şimdi gideceğiz. Yorumlarda görünecektir zaten. Kan- bakın ben size çizeyim. Uygulamaya gidip açayım o çizim yerini. Hatta direkt şuradan açılıyordu arkadaşlar. Y T Studio. Ee, ayarlar. Ses kaydı açık. Ta. Arkadaşlar fırça. Fırça gelmedi. Fırça fırça kardeş. Neyse. Uygulamaya gidip direkt yapalım arkadaşlar. He, fırça buradaymış. Tamam tamam, özür dilerim. Fırça. Ya uygulamaya girsene. Abi ne oldu? Heh. Şimdi Y T Studio'nun fırçayı direkt açalım. Heh. Şurada arkadaşlar. Arkadaşlar görüyorsunuz. Şuraya sabitledim böyle. Yani bunun gibi yorumlar hiç atmayın. Ben böyle görünce şey yapıyorum. Bakın mesela abi çok güzel yapmış. Teşekkür ederim. Onun yanına kalp koyarım sizin için. Bakın koyuyorum herkese. Ama çok kötü yorumlar yazanı koymuyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.